Ayasofya, görkemliliğiyle ve güzelliğiyle İstanbul'un, hatta dünyanın en önemli yapılarından biri. Kimisine göre dünyanın sekizinci harikası olan bu yapının içinde özel işlenmiş mozaikler bulunuyor. Ayasofya hem Hristiyan hem Müslüman toplumu için oldukça önemli kabul ediliyor. Ayasofya'nın eski adı Kutsal Bilgelik Kilisesi olarak biliniyor. bin dört yüz elli üç Fatih'in İstanbul'u fethi dolayısıyla camiye çevrilen bu yapının bin beş yüz yıllık tarihi oldukça ilgi çekici ve sarsıntılı geçiyor. Şu an cami olmasına rağmen Hristiyan turistler tarafından da yoğun ilgi görüyor. Hatta dünyanın en çok ziyaret edilen müzelerinden biri olarak kabul edebiliriz. Günümüzdeki Ayasofya, Bizans İmparatoru birinci Justinianus tarafından dört yıl on ay gibi kısacık bir sürede yaptırıldı. Ayasofya'yı fizikçi ve matematikçi olan Anthemios ve geometri ve mekanik ustası olan Isodoros'a inşa ettirdiği biliniyor. En başta bazilika planlı bir patrik katedrali olarak inşaatı tamamlanan Ayasofya, daha sonrasında bin dört yüz elli üç yılında Fatih Sultan Mehmet tarafından camiye çevrildi. Daha sonrasında Ayasofya, Mustafa Kemal Atatürk ve Bakanlık Kurulu'nun onayıyla müzeye çevrilmişti. iki bin yirmi yılında ise Recep Tayyip Erdoğan tarafından tekrardan camiye çevrildi. Dünyanın sekizinci harikası olarak gösterilen Ayasofya neden dünya tarihi için bu kadar önemli? Aslında bu sorunun cevabı Ayasofya'nın yapımından günümüze kadar gelen tarihinde geçiyor. dokuz yüz on altı yıl Bizans'ta kilise olan bu yapı, Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u fethettiğinde camiye çevrilip dört yüz seksen iki yıl cami olarak kullanılıp bin dokuz yüz otuz beş yılından iki bin yirmi yılına kadar da müze olarak kullanıldı. Çok fazla kültürün bir araya gelmesini sağlayan Ayasofya'da günümüzde Müslümanlar namaz kılabiliyorken görmek isteyen turistler de giriş yapabiliyor. Öncelikle Ayasofya'nın anlamıyla başlayalım. Ayasofya'nın ilk ismi Ayasofya değildi. İlk açılışında büyük kilise anlamına gelen Megale Ecclesia olarak adlandırıldı. Tabii fetih gerçekleşince ismi Fatih Sultan Mehmet tarafından Ayasofya olarak değiştirildi. Sanıldığı üzere bu ismin Sofya adlı bir azizeye dayandığı bilgisi yanlış olarak kabul ediliyor. Aya, Sofos kelimelerinin birleşmesiyle ortaya Ayasofya ismi konuldu. Ayasofya aynı yer üstüne tam üç kere inşa edildi. İlk olarak ikinci Konstantin tarafından yaptırılan ahşap yapı, yapımından kırk yıl sonra isyanlardan kaynaklı çıkan yangın neticesiyle harap oldu. ikinci Theodosius tekrardan ahşap çatılı bir şekilde aynı yere inşa ettiriyor. beş yüz otuz iki yılında bu yapı Justinianus karşıtı çıkan Nika isyanında isyancılar tarafından tekrardan mahvediliyor. Fakat Justinianus dersini almış olacak ki isyanın hemen ardından tam beş yıl on ay sürede çok görkemli ve aynı zamanda daha sağlam bir Ayasofya inşa ettiriyor. dokuzuncu yüzyıla ait olduğu düşünülen bu yazı Halfdan adlı Viking komutanının yazısı olduğu düşünülüyor. Vikingler her yeri yağmalayarak göç ediyordu. Fakat Bizans'a bu amaçla değil, barışçıl ve ticaret yapma amacıyla uğramışlardı. Halfdan, pagan inancına sahip olduğu düşünülen bir komutandı.
Ayasofya'dan etkilenip bir Hristiyan ayini yapılırken içeri giren Halfdan'ın Hristiyan olmadığı için bu yazıyı can sıkıntısından yazdığı düşünülüyor. Yazı Türkçe ise Halfdan buradaydı şeklinde çevriliyor. Sultan üçüncü Murat döneminde Helenistik döneme ait bu küpler bin iki yüz elli litre sıvı alabiliyordu ve alt kısımlarında bulunan musluklar sayesinde kandillerde, bayram namazlarında şerbet dağıtılıyordu. Ayasofya ilk inşa edildiğinde kilise olarak inşa edilmişti. Dolayısıyla herhangi bir minareye sahip değildi. Fatih, Ayasofya'yı ilk camiye çevirdikten sonra kubbelerin birinin üstüne ahşaptan bir minare yaptırıyor. Haliyle bu minare günümüze ulaşamadı. Günümüzde bulunan minareler Edirne Selimiye Camii'nin minareleriyle çok benzer olduğundan tam olarak bilinmese de Mimar Sinan tarafından yapıldığı düşünülüyor. Bu sütun hakkında bir sürü efsane ve hurafe var. Bu taş zaman içinde insanlar arasında kutsallık kazandı ve bu olayın sebebinin bu sütuna yaslanan imparatorun başının ağrısının geçme nedeninin bu sütuna bağlamış olmasıydı. Zaman geçtikçe insanlar arasında bu sütuna inanış arttı. İnsanlar taşın yanına gidip taştan dilekler dilemeye başladı ve bu inanç hala günümüzde yaygın. Ayasofya'nın en büyük özelliklerinden biri mimarisi diyebiliriz. Bir kilise için fazla büyük gözükmesini sağlayan yapılardan biri de Ayasofya'nın ihtişamlı kubbesi diyebiliriz. Bu kubbe elli beş metre yüksekliğe ve otuz bir metre uzunluğa sahip oldukça büyük bir kubbe. Mimarlar Ayasofya'nın inşası sırasında bina yapımında mermer, taş ve tuğla, kubbenin yapımında ise depremlerde kolay kolay yıkılmaması için Rodos toprağından özel olarak üretilen hafif ve sağlam tuğlalar kullanılmış. Yalnızca imparatorlar tarafından kullanıldığı için İmparatorlar Kapısı olarak adlandırılan bu kapı Ayasofya'da ana mekana giriş sağlıyor. Ayasofya'nın en büyük kapısı olan bu kapı yedi metre yüksekliğinde ve bronz çerçeveye sahip. Bazı kaynaklarda bu kapının Nuh'un gemisinin tahtalarından yapıldığı iddia ediliyor. Üzerindeki mozaik ise Ayasofya'daki ilk mozaik olarak biliniyor. Yakın zamanda bu önemli yapı tahrip edildiğinden dolayı gündeme gelmişti. Aslında Ayasofya'da şu an bulunduğundan daha fazla figürlü mozaik olduğu düşünülüyor. Fakat İkonoklazm döneminde bu tür görsel figürler birçok kilisede yasaklandı ve kaldırıldı. İkonoklazmı bu tür görsel figürlerin dinden yasaklanmasını sağlayan ideoloji olarak adlandırabiliriz. Bu dönem sonunda tekrardan kiliselere mozaikler eklendi ve Ayasofya'daki en görkemli ve büyük mozaiklerden biri olan Apsis mozaiği yapıldı. Bu mozaikte ortada Meryem süslü bir taht üzerinde oturmuş, kucağında ise çocuk İsa'yı tutuyor. Ayasofya'nın ihtişamlı kubbesinden bahsetmiştik. elli beş metre olan bu kubbe, büyüklüğü ve ağırlığı sebebiyle oluşan dışa açılmalardan dolayı Osmanlı döneminde dışarıdan kubbeyi sağlamlaştırmak amacıyla müdahalelerde bulunuldu. Ama kubbenin ağırlığını baskılayamadı. Bu sebeple hem Doğu Romalılar hem de Osmanlı kubbenin etrafını payandalar yaparak oluşabilecek yıkımlara karşı önlem almaya çalıştılar. Her ne kadar önlem alınmaya çalışılsa da Ayasofya'nın ihtişamlı kubbesinin yıkılması an meselesiydi. Mimar Sinan kubbeyi taşıyan payeler ve yan duvarlar arasındaki boşluğa kemerler ekledi.
Ve ağır kireçlerle yapıyı destekleyerek bu sorunu çözdü. Ayasofya'nın dünya tarihi ve bizim tarihimiz için oldukça önemli olduğu aşikar. Bu da onun tarihinde gizli diyebiliriz.